Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün bir fincan kahve bakacağım çoktandır. Önünüze, karşınıza böyle bir yorum yapıyordum. İçimden geleni yapıyordum. Biliyorsun değişik kısa videolar. Şimdi bir uzun video çekiyorum. YouTube'da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar hastaneden geçiriyordu. Evlatlarım 3 tane ameliyat oldu. Biri kaza, öteki de hastalıktan. Allah'a şükür taburcu oldu. Allah razı olsun, evdeyim. İsteyen kişiler bana ulaşabilir. Onlar dün taburcu oldu. Bugün ben de evdeyim. Mayıs'ın son günleridir. Allah böyle herkese güzellikler versin. Şimdi sizin için bir geneldir. Her zaman ne zaman izlersen o zamanın, tarihin, günün enerjisi olsun, geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Topludur çünkü. Herkes için bir şey içinde var. Tesadüf değil. Karşınıza çıkmışsa demek ki bir şey var. Fincanı göstereceğim size. Üçüncü kanalıma da destek verin, yardım edin arkadaşlar. Çünkü buradan size söylesen bazı kişiler giriyor, abone oluyor, gene çıkmışlar. Üçüncü kanalıma Falcı Anne 3. Hepinize sağ ol, var olun, takip edin, yorum yapın, destek verin. Ben çok zor günler bayramdan itibaren baya baya sınavlardan geçtik. Umarım önümüzden güzel gelecekler olur herkes için de. Dualarımın içindesin. Evlatlarım nazara geldi. Bir düğünümüz oldu. O düğünden sonra tapla takla oldular. Arkadaşlar çok konuştum, özür diliyorum. Yüzleşme var, görüşme var, karşılıklı var. Görüşüp konuşursunuz. Biri haksızdır, biri haklıdır. Birbirinizin üst üste geleceksin bir durumlar var. Ama ondan sonra onu dinle. Ne diyecekse ona göre yürü. Buradan bir yere kendini çıkmazlara koyuyorsun ve olumsuz düşünüyorsun. Bu olumsuzlukta durumlardan bir bayanın bu olumsuzları düşünsen yani olmaz. İle iyi düşünmeniz gerekiyor. Kapınız çok güzel, çok temiz, hayırlı kapılar önünüzde. Bak buradan iki müjdeli haberiniz de var. Bu iki müjdeli haber sizi güzel bir yere getirir. Buradan da gene çok göz aydınlığınız var. Kısa yollarınız hepsi de temiz. Bir sürü kapılar önünüzden maşallah sıralanmış görüyorsun. Ve çok da güzel haberler var. Misafir var. Bir aile A harfi isminden sanki bir düğün dernek olacak. Evinin oğludur, kızıdır. Baş harfinden A harfi olan. Yani bir şenlik, bir mutluluk bayramdan sonradır. Şimdi değil arkadaşlar.
Buradan sanki böyle bütün sıkıntını bir kenara atmışsın. Bir taraftan da biraz kalmış, kalıcı duruyor. Onu atın. Atın, rahatlayın. Kendinize geleceksin. Kocaman kalbi böyle dolu dolu, sevgi dolu bir kişiyle tanışacaksınız. Ayın 3'ü 23'ü bir dilek gerçekleşecek, sevinç yaşayacaksınız. Buradan dua ediyorsunuz. Çok da sevdiğin kişi size hayırlı kılacak, hayırlı gelecek bir bayan kapalı. İki adak vereceksiniz. Dualar size ailenizden çok geliyor. Arkadaşlar bir şey başarıyorsunuz. Bir işlem üstünüzde var. Ne yapıyorsun? İki yakanız bir araya gelmiyor. Yani bunun için ne yapacaksınız siz de bilmiyorsunuz. Ama yapacaksınız. Bir mirastır. Bu miras çoktandır peşindesin. Sonunda elinize varabilir. Elinize kalabilir. Ve buradan evinizden sanki güzellik otudur. Artık defne yaprağıdır nedir evinden gezdiriyorsun ve bir yakıyorsun temizleme için. Bir de bir erkek pişmanlık duyuyor. Bu pişmanlık keşkelerden kalmış gibi. O kadar pişman olmuş ki diyor keşke böyle yapmasaydım, keşke şöyle yapmasaydım, keşke şöyle olmasaydın. Bir haberde kuş kanadını açmış, ha uçmuş size gelecek, yakın zamandan geliyor. İki kişi yüz yüze görüşecek, yakışıklı biridir. Erkek kumral, kız buğday tenli. Çok güzel bir ışık birbirine verecek, güzel bir ilişki yaşayabilirsiniz. Ve altına binmiş sizinle bir başlangıç yapmaya gelecek. Bir sevdiğin kişi ikinci şans size verecek. Ayağınıza bir şey takılıyor. İki yakanız bir araya gelmiyor. A harfi isminden E harfi, H harfi, Y harfi olan biri ediyor, etmiyor, çalışıyor, çabalıyor. Ama bir türlü sanki böyle maddi durumda yani bereket olmuyor. Arkadaşlar insan birbirinden bir yumurta gizlesen o evde bereket yok, olmuyor. İkiniz karşı karşıya birbirinize dürüst değilsiniz. Arkadaşlar bir bayan bir erkek. Dürüst olursanız ikiniz hanginiz artık bereket olacak evinizde Allah'ın izniyle. Bir de bir genç erkek, genç bayan isminden K, A harfi olan bu erkekle bu bayan güzel bir sevinç yaşayacak. Güzel günler geçirecek. Bir erkeğin elinden bir şans düşüyor. Hayırlı bir kapı, bir iş açıktır. İş haberi alacak. Bu haberde onu mutlu edecek.
Çok bekledin bir aslanı, bu aslan gelmedi ve artık gelsen de siz kabul etmiyorsunuz. Onunla bir plan projeni yapmıştın. Onunla ikiniz birlikte evleneceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız, bunu edeceğiz. Ve bu yerine getirmemiş ve gelmemiş. Artık gelsen de uzak bir yerdendir. Artık diyorsun gelsen de ben onu kabul etmeyeceğim. Bir desteğe ihtiyacınız var, destek de verecek biri var. Üçüncü kişi aranıza girmiş, onun için gelemiyor. Onun için sanki yüzünü başkasına çevirmiş görünüyor. Bir bayan kimseden destek almıyor, ne ailesi veriyor ne etraftaki kişi. Kimin elini tuttuysa kolunu kopardı. Yani artık ne mecale kalmış ne de desteği, yani destek alıyor. Bu artık güvensizlik yaşıyor bu bayan. Güzel bir bayandır. Ama ne yazık ki şanssızlık yaşamış. Ama güzel şanslar, güzel kapılar önünden açılacak. Biri size gelecek yardımdan, belki bayram yardımıydı nedir? Kaç tane koli size gelecek? Bir erkek tarafından. Bir hocadır sanki işiniz düşecek bir hocaya, bir imama, yani bir din adamına. Buradan oturmuşsun, mumunu yakmışsın, dua ediyorsun. Bir anahtar istiyorsun, bir ev, bir evin dileğin var. Bir ev olsun, bir ev alsan, bir ev yapsan gibi. Arkadaşlar şimdi yani bir sihirbaz gibi bir hayatınıza giriyor, çıkıyor. Sizi kandırıyor ve sizden büyüktür, saçları uzundur da. Size o kadar güzel konuşuyor ki diyorsun ki hayatından bu bana karşı bir yalan bir dolan konuşmaz. Ama hepsini bir 5 dakikada sizi kandırıp çekip gidiyor. Arkadaşlar biraz su içeyim, özür diliyorum. Allah kimse hastanelere de düşürmesin. Oturmuşsun, sevdiğin kişiyi düşünüyorsun. Onun bir elbisesi parçası kalmış sizden, sürekli kokluyorsun. Her gece sanki bedenine sarıp yatıyorsun. Çünkü onun kokusunu istiyorsun. Bir erkek biri ona yanlış yapmış, sevdiğin kişiden aldatılmış. Yani bir de terazi burcu bir kişiyle tanışırsınız. Bir davete gideceksiniz. Biri sizi davet edecek. Artık bu davette bir erkek sizi davet ediyor. Bu davete gideceksiniz.
Ve ay yıldızınız var. Güneşiniz doğuyor. Aradığınızı bulacaksın. Tavus kuşunuz var. Bu tavus kuşu bir zenginliktir. Bir kutu hediye size gelebilir. Ruh ikizini buluyorsun ve karşılama, konuşma, birlikte karar vermekte görünüyor. Buradan iki kişi görüşecek, aralarından bir ışık var. Sizi çok düşünen, çok yıkılmış, yere yayılmış bir erkek var. Sanki onu terk etmişsin, hayatını kabusa çevirmişsin. Onun isminden R, K, A harfi olan biridir. Ve Yasu isminden. Bir de arkadaşlar, biri yalnız erkektir, yalnız ve böyle tek başına kalmış, üzgündür. Çok üzülüyor. Çok göze nazara geliyorsun canım. Çıktığı zaman kapıdan Nas'tan Falak okuyun. 3 defa üfleyin, yeni çıkın. Bir de sağ ayağınla hangi yere gidersen ta ayağınla önce yani adım atın. Bir kavga var, bir tartışma var, bir sorun yaşanıyor. Bu kavga, bu tartışma aile içinden, aile dışında değildir. Ve aileler birbirine girmiş. Bir de bir kar edecek birisinin eline çok güzel bir ışık düşecek. Bir vefat eden biri var, biri yaşlı biri vefat etmiş ya da ediyor görünüyor. Vefat istemiyorum söyleyeyim hiçbir zaman ama görünüyor. Yani bu sefer söyledik. Çok kişi seferden söylemiyorum. Buradan biri sanki çok başarılı bir erkek size adım atıyor, dileğine kavuşuyorsun. Siz bir sporla ilgili bir iş yapıyorsun, bir bayandır. Ya öğretmen olacak, spor öğretmeni ya da maçla ilgili bir şey başarmak istiyor. Sınava girmiş, sınavı kazanıyor. Bir kapını açıyorsun, Allah'ın izniyle bir yerden geliyorsun. Kapı açıyorsun, bu kapı size hayırlı kılacak. Bir yolculuk var, bu yolculukta mutluluk var. Bir başarı, bir şey başarıyorsun. Bir başarı da elde ediyorsun. Ve düşünüp taşınıyorsun. Her şeyi eski haline getirmek istiyorsun. Bir seslenmek istiyorsun. Bir de bir erkek sizinle bir başlangıç, temiz bir sayfa açsanız, eski sayfanızı kapatsan çok iyi olur. Şimdi tabağınıza bakalım.
Beni izleyin arkadaşlar. Böyle hastam vardır da size zaman ayırıyorsan demek ki hak ediyorum. Bedava her gün taptaze size bir fal bakıyorum. Onun için niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Niyet edeni ve olumlu düşüneni Rabbim onlardan razı olsun. Rabbim onlardan ne istiyorsan versin ve niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Ben rüya yorumu da yapıyorum. Ücretsiz bir şeysiz. Danışanlarım kim söylüyor? Ben zaten eskiden beri onlara rüya yorumu da yapıyorum arkadaşlar. Bir elinden varis olan biri sanki size misafir gelecek, uzun boylu bir erkektir. Kafası küçüktür. Uzun boyludur. Buradan bir kişiyle kapışmışsın. Bir hamile bir kadın, bir kısa boylu bir erkek. Birbirine girmişler. Eşi olur, kaynı olur. Şimdi belli değil kim olduğunu. 4-5 kişiyle bir yere gideceksiniz. İçin sıkıntılı ama sıkıntı bitecek. İki yolunuz var. Sanki biri bir baston eline koymuş, yorulmuş. Bir para bekliyorsun arkadaşlar. Bu para gelecek. Gelecek, ışık da göreceksiniz. Bir inatçı bir beyefendi var. Nuh diyor, peygamber demiyor gibi görünüyor. Bir yolunuz var, bu yol. Gideceksiniz, bir para da kazanacaksınız. Ama biraz sabır edin arkadaşlar. Sabır etmesen olmaz. Ayın 3'ü 23'ü siz bir müjdeli haber alacaksınız. Bir erkektir. Bu müjdeli haber çoktandır bekliyorsun. İki anahtar elinize düşüyor. İş yeridir, evdir, arabadır. Kafanıza koymuşsun. Allah'ın izniyle alacaksınız arkadaşlar. Bir de tuttuğunu koparacaksın. Bolluk berekete geçeceksin. Destek, ruhani destek alıyorsunuz. Buradan kalbiniz dolmuş. Destek verecek kişi, bütün kapılar önünüzden tıkır tıkır açılıyor. Yani bir de bir kadından büyük bir miras size kalabilir. Biri imparator gibidir, biraz serttir. Bir kadındır, biraz olgun, ergi 50 yaşta, 51, 52 olabilir. Hayatınızın dönüş noktası, ters gitmiş hayatınız. Düze gitmeye düşünüyorsun. Göze geliyorsun arkadaşım. Bir şey yaptığı zaman daha yapmadan herkese anlatıyorsun. Onun için takılı kalıyor. İşiniz ters gidiyor. Diyorsun ki niye işim ters gitmiş? Sen yapmadan söylemişsin, ondan sonra olmuyor. Sağlam bir yerden oturmuşsun, bir başlangıç yapacaksın. İki aslanlar, kuvvetli kişiler sizin arkanızdadır, merak etmeyin.
Ve bir erkeğin sorunu var. Bu sorunlarda altı vadeyle çıkacak. Bir bayan elinden avucundan bir şey gelmiyor. Sanki arkası kapalı, önü kapalı, bir suyun içinde kalmış, elleri bağlı, gözleri bağlı. Ama bunlardan çıkacak aydınlıklar görünüyor. Ve küçük küçük sıkıntılar bu bitecek. Yolunuz açıktır ve telefon haberiniz var. Bir haber var. Bayraklı bir yerden de güzel haber alacaksın. Ve sanki bir dağ arkanızdan ve korkuyorsun. Beni terk eder mi? Beni sever mi? Beni bırakır mı? Allah'ın izniyle mutluluk yakından, merak etmeyin. Çok yakın bir zamandan size göz aydınlığı olacak. İki yolunuz da var. Üçüncü yolunuz da olacak. Çok rahatlama size gelecek arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Her gün taptaze size bir fal atıyorum. Umarım izlersin. Umarım emeğin karşılığı izlemek ve beğenmek ve abone olmak. Abone 1000 kişiye abone olsan parasız pulsuz. Ve hiç olmazsa beni yalnız bırakmıyorsun. Alma verme dengesinin karşılığını buluyor. Arkadaşlar en önemli yani alma vermedir. Hepinizden özür diliyorum. Sağ olasın, var olasın. Bayramdan beri gerçekten bu doktordan bu doktordan koşuyorum. Benim kızım biliyorsun ne başına ne geldi, hepinize anlatmıştım. Hala yara bera içinde. İki çocuklarım da ameliyat oldu. Onlar da Allah'a şükür umarım iyileşecek. İyileşecek de biz ne düşünürsen o olur, iyileşecek. İnanıyoruz. Allah'a şükür taburcu oldu. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden dua bekliyorum. Ben de hepinize dua gönderiyorum. İnan ki şimdi de ister inanın ister inanma diyeceksin, fal bakıyorsun. Niye namaz kılıyorsun? Nasıl televizyon haramdır diyelim. Çünkü açık çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Yani her şey günahtır. Biz bunu yaparsan yani biz günah için yapmıyoruz. Hislerim ne diyor? Ben o hislerime göre konuşuyorum. Bir şey değil, bir içimden hislerime göre yani davranıyorum, söylüyorum. Bu ben çocuktum şimdiye kadar hislerim çok kuvvetli. Maşallah ben çok yetenekliyim o yönden. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun.